Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mücadelesine ilişkin notlara bakalım. Sonra da bizim sizler için hazırladığımız haberi ekranlarınıza getirelim. Fanatik gazetesiyle başlıyoruz. Mehmet Demirkol'un değerlendirmesini sizlere aktaracağım. Galatasaray Kayserispor maçı öncesi Mehmet Demirkol'un yaptığı yorum şu şekilde: Aslan net favori. Konuk ekip oyun karakterini tam olarak oturtamadı. Bu şartlarda sarı kırmızılar net favori. Ayrıca eksikler ev sahibini etkilese de sahaya çıkacak ilk 11 için bu durum sorun olmayacaktır. Peki nasıl bir 11 bekleniyor Galatasaray cephesinde? Onu da aktarmış hemen Mehmet Demirkol. Kalede Fatih Öztürk olacak. Lines, Marka, Donk, Saracchi savunma dörtlüsü olacak. Taylan, Ömer ama parantez içerisinde Oğulcan'ın da ismi var. Ömer yerine Oğulcan'la da başlanabilir ya da ilerleyen dakikalarda Oğulcan da oyuna girebilir. Feghouli, Emre Akbaba, Emre Kılınç ve Diagne 11 ile çıkması bekleniyor Sarı Kırmızılıların. Yine yeniden umutlar Diagne'de başlığıyla aktarılıyor. Tabii Falcao'nun yetişme ihtimali çok zor, antrenmanını yapıyor ancak çok çok zor. Dolayısıyla eldeki diğer alternatif Diagne olacak. Ev sahibinde 9 eksik futbolcu var. Tedavilerine devam edilen Luyindama, Emre Taşdemir, Etebo kontrollü bir şekilde dünkü idmanda yer alsa da Falcao gibi oynamaları zor. Sarı Kırmızılılarda testleri pozitif çıkan 5 futbolcu da Kayseri sınavında yer alamayacak. Bu arada Aslan dün Florya'da son antrenmanını yaptı. Aybaba'nın ilk maçı, Fatih Terim ise hata lüksleri olmadığını belirtiyor. Samet Aybaba Kayserispor'un başındaki ilk sınavına hocalık kariyerinde 12 maçta sadece bir kez yenebildiği Fatih Terimli Galatasaray önünde çıkacak. Aybaba bu deplasmanda puan ya da puanlar almak istiyor. Zorlu sınav, Fotomaç gazetesinde kullanılan başlık. Galatasaray milli ara sonrası kritik bir maça çıkacak. Sarı Kırmızılı ekip bugün Kayserispor'u konuk edecek. Ancak 4 oyuncusu sakat, 5 oyuncusuysa Covid-19. Terim buna rağmen galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Taylan bu arada sarı kart ceza sınırında, eğer bu akşam kart görecek olursa Çaykur Rizespor deplasmanında forma şansı bulamayacak. İlk 11 baştan aşağı değişti diye yine ufak bir başlık var. Eksikleri de hemen tekrar hatırlatalım. Falcao, Luyindama, Etebo ve Emre Taşdemir sakat. El Abdellaoui, Babel, Arda Okan ve Belhanda ise Covid-19 nedeniyle forma şansı bulamayacak oyuncular. Galatasaray kiralık yıldızı bonservisini almak için kulübünün kapısını çaldı. Saracchi pazarlığı başlığı var Hürriyet'te. Leipzig 5 milyon avro bonservis istedi. Fatih Terim memnun olduğu Saracchi'nin takımda kalmasını isterken Bundesliga ekibi 12 milyon avroya aldığı oyuncunun satış rakamını Galatasaray'a iletti. Ocak'ta transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği takımda vedalaşılacak isimlerden elde edilecek gelir sonrasında belli olacak. Falcao sakat, Babel karantinada, Galatasaray'da Diagne mecburen 11'de.
Şimdi gözler 9 eksikli Aslan'da, yine bu akşam oynanacak mücadeleye ilişkin Hürriyet gazetesinde yer alan başlık. Kayseri'ye Covid-11. Sabah gazetesinde böyle bir başlık kullanılmış. 5 oyuncusu virüse yakalanan, 5 futbolcusu da sakat olan Galatasaray'da ilk 11 değişiyor. Defansta Donk, Lines, Saracchi, orta sahada Ömer ve Emre Akbaba, ileride ise Cagney olacak. Levent Tüzemen ise büyük fırsat ayaklarına geldi diyor yedekte kalan oyuncuların forma şansı bulması için. Bu akşam oynanacak mücadeleye ilişkin son notları ekranlarınıza getirelim. İlişkin yine bir başlık var. Galatasaray'dan yılın bombası Alexis Sanchez ismi ön plana çıkmış.
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelere göz atalım. Galatasaray'da Belhanda için karar verildi. Yaz transfer döneminde başka takıma gideceği iddia edilen Younes Belhanda Galatasaray'da kalmıştı. Sarı Kırmızılar sözleşmesi sezon sonunda bitecek Faslı Yıldız 10 maça çıkarken 3 gol attı, 1 de asist yaptı. Cimbom'da yönetim 30 yaşındaki oyuncunun sözleşmesini yenileme kararı aldı ve bunun için Belhanda'ya tek şart koştu. Talibi çıkmadığı için takımda kalan Belhanda iyi bir sezon başlangıcı yapınca kıymete bindi. Teknik heyetin performansından memnun olduğu Younes Belhanda'nın sözleşmesinin uzatılması da gündeme geldi. Sabahta yer alan habere göre Galatasaray'ı düşünerek eski kulübü Nice'i bekleten Faslı orta saha kalmak için 3,3 milyon euroluk ücretini 2 milyon euro seviyesine indirmeye hazır. Galatasaray cephesi ise yeni sözleşme için Belhanda'ya Ocak ayına kadar performansı korumasının şartını koştu. Yıldız oyuncu Sivas'ta galibiyeti getiren futboluna devam ettirirse sezon sonunda bitecek sözleşmesi devre arasında da uzatılacak. Galatasaray'dan transferde Alexis Sanchez bombası. Yaz transfer döneminde kadrosunu 7 isimle güçlendiren Galatasaray, önümüzdeki sezonun transfer çalışmalarına da erken başladı. Bu kapsamda İspanyol basından sarı kırmızılar için flash bir iddia ortaya atıldı. Habere göre Cimbom Alexis Sanchez'i kadrosuna katabilir. Radamel Falcao'nun sakatlıkları, Mbaye Diagne'nin formsuzluğu nedeniyle forvette sıkıntı yaşayan Galatasaray dev bir isimle anılıyor. Arsenal'dan ayrıldıktan sonra bir türlü istediği performans düzeyine çıkamayan Alexis Sanchez sarı kırmızılı ekibe yazıldı. Arsenal'dan ayrılarak Manchester United'a transfer olan Şilili golcü burada istediği performansı gösterememişti. Kırmızı Şeytanlara 34 milyon euro karşılığında transfer olan Yıldız'ın performansı taraftarın baskısıyla birlikte iyice düşmüştü. Daha sonra İtalya Serie A ekiplerinden Inter'e kiralanan 32 yaşındaki golcü 2020-2021 sezonun başında bedelsiz olarak İtalyan ekibine kadrosuna dahil oldu. Ancak Inter'de Lautaro ve Lukaku'nun gölgesinde kaldı ve günden güne erimeye devam etti. Bunun ardından Alexis Sanchez için bomba bir transfer iddiası gelirken İspanyol basını Inter'den ayrılıp Türkiye'ye gidebileceğini kaydetti. Sanchez'in yakın çevresi yeni durağının İstanbul olabileceğini belirtirken özellikle Galatasaray'ın bu transferde öne çıktığı vurgulandı. Radamel Falcao ve Sneijder örneklerini veren İspanyollar Alexis Sanchez'in de bu ikili yıldız gibi kariyerini İstanbul'da sürdürebileceğini kaydetti.
Barcelona ve Arsenal'den sonra kendisini bir türlü gösteremeyen Sanchez'in oynamak istediği ve bir numara olabileceği bir takıma gitmek istediği iddia edildi. Sanchez hem hızlı hem de ayağını çok iyi kullanan bir futbolcu. Galatasaray'a gelme durumu olursa ben bu transferi çok isterim şahsen. Galatasaray'a Radamel Falcao'dan kötü haber geldi. Orta düzeyde zorlanma ve kanama tespit edilen Kolombiyalı golcünün 2 haftalık milli arada sahalara dönmesi bekleniyordu. Ancak yaşı nedeniyle ve yaşadığı sakatlıklar nedeniyle bu sürenin 4 haftaya çıktığı bildirildi. Radamel Falcao'nun vücudunun pek çok ağrı kesiciye karşı direnç kazanmış durumda olduğu, bu durumun da iyileşmesini geciktirdiği belirtiliyor. Falcao maalesef geçen sezonda olduğu gibi çok fazla sakatlanmalara başladı. Galatasaray'ın forveti dediğimizde sürekli her maça çıkması gerekiyor. Maalesef Falcao'da o performansı göremiyoruz. Galatasaray'da Fatih Terim'in 3 yeni sürprizi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Kayserispor maçının 11'ini belirlemeye başlıyor. Cagney çok fazla kullanmak istemeyen Terim son idmanda bir kez daha Sekidika, Oğulcan ve Şener'in üzerine düştü. Akbaba'nın yerine Feghouli'yi 10 numara oynatmak istediği için Sekidika'yı sağa çıktı. Falcao'nun yokluğunda Oğulcan'ı Cagney'in yerine ve Şener'i de sağ bekte denedi. Kayserispor maçında Terim'in sürpriz yaparak bu üç oyuncuyu sahaya sürebileceği gelen haberler arasında. Pek çok eksikle Kayserispor maçına çıkacak Galatasaray'da Fatih Terim büyük beklentilerle transfer ettiği Diagne ve Emre Akbaba ile birer görüşme yaptı. Kayserispor'un kendilerinin içinde bulunduğu durumu değerlendirmek isteyeceğini söyleyen Terim, Emre Akbaba'dan kilidini açmasını istedi. Paslarına ve hızına ihtiyacı olduğunu da anlattı. Diagne ise aldığı parayı hak etme zamanının geldiğini söyledi. Galatasaray'da canlı yayında Onyekuru müjdesi geldi. A-Spor yorumcusu Evren Turhan, Sabah Sporu programında Galatasaray'ın gündemine dair değerlendirmelerde bulundu. Turhan, Sarı Kırmızıların transfer listesinde yer alan Henry Onyekuru ile ilgili Galatasaray'a gelecek gibi duruyor dedi. Maalesef şu anda Galatasaray'ımızda Onyekuru gibi açıktan dikine giden, çalımla adam geçebilen bir futbolcumuz yok. Şu anda Onyekuru Monaco'da da oynatılmıyor. Umarım Ocak ayında Galatasaray'a geri döner.